Zengin insanlar kişisel zevkleri için paralarını savurup atıyor gibi görünebilirler. Hatta birçoğu bunu gerçekten de yaparlar. Oysa ki sahiden varlıklı olan insanlar göllerin damlaya damlaya oluştuklarını bilirler. O zaman neden biz de onların yolundan gitmeyelim? Varlıklı insanların taktikleri daha kabarık bir banka hesabına giden yolu size gösterecek. İşte bu taktiklerden bazıları. 1 numara. Faturalarla anında ilgilenmek. Faturalar birikerek geldikçe zorlukla kazandığımız parayla yollarımızı ayırmak hiç eğlenceli gelmez. Biz de bunları öteleyebildiğimiz kadar öteleriz. Ancak bunun tasarruf etmek yerine ters bir etkisi vardır. Ödenmemiş faturalar paramızın geri kalanını yapmamız gerektiği kadar etkili idare etmemize izin vermez. En nihayetinde paranızın son kısmını genellikle faturalarınıza harcarsınız ve elinizde neredeyse hiçbir şey kalmaz. O zaman bu kötü finansal alışkanlığı bırakın ve tüm sabit giderlerinizi daha hemen ilk günde otomatik sistem üzerinden ödemeyi bir kural haline getirin. Böylelikle finansal durumunuzu her zaman net bir şekilde görebilirsiniz. 2 numara. Alışveriş listeleri yapmak. Alışveriş yapmayı seviyorsanız kendinizi bir şeyi satın almaktan vazgeçirmenin ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Hele bir de indirimdeyse. İşte böyle zamanlarda bir alışveriş listesi işinize yarayabilir. Gerçek şu ki bir şeyleri indirimden satın aldığınızda tasarruf ediyormuşsunuz gibi görünür. Ama gerçekte olan şudur. Bilinçsizce ihtiyacınız olandan çok daha fazla ürünü satın alarak aşırı harcama yaparsınız. Eğer bu sizi anlatıyorsa alışveriş listenizi önceden planlayın ve yüksek tutardaki harcamalarınızı daha ucuza getirmek için bunları indirim sırasında satın alın. 3 numara. Harcama yok günleriniz olsun. Listeler düşüncesizce alışverişlerinize bir son vermiyorsa en üst seviyedeki yöntemi denemenin zamanıdır. Harcama yok günleri. Buradaki göreviniz oldukça basit. Kendinize gereksiz şeylere para harcamayı bir gün yasaklayın. Bunu bir iki kere deneyin ve sonra tüm bir hafta sonu boyunca özel bir şey satın almayarak çıtanızı yükseltin. Bu testi bir kez geçtiniz mi en büyük mücadeleye girebilir ve bir şeylere para saçmayı tüm bir hafta boyunca bırakabilirsiniz. Bu küçük egzersiz iradenizi terbiye ederek kendinizi kontrol etmenizi ve paranızı biriktirmenizi kolaylaştıracaktır. 4 numara. Nakitle ödemek. Nakitsiz alışverişe çıkmak oldukça pratik gelse de paranızı bu şekilde idare etmek o plastik parçasını kullanmanın fazlaca kolay olduğunu gördüğünüzde o kadar etkili olmayacaktır. Milyonerlerin ve yüksek geliri olan insanların bilhassa küçük harcamalar söz konusu olduğunda nakit parayı her zaman kartlara tercih etmesinin sebebi budur. Öncelikle kredi kartlarını kıyasla sizi borçlandırmazlar. Özellikle de nakit paranın faizi olmadığını göz önüne aldığınızda bu her zaman olumlu bir şeydir. Elinizde fiziksel para olduğu ve miktarının gitgide azaldığını gördüğünüz için harcamalarınız konusunda çok daha bilinçli olacağınızdan bahsetmeye gerek bile yok. Paranızın ne kadar hızlı tükendiğini gördüğünüzde şoke olacaksınız.
5 numara. Bozuk para biriktirmek. Nakit parayla ödeme yapmaya başladığınızda kaçınılmaz bir şekilde madeni parada biriktirmeye başlayacaksınız. Çoğu insan bundan nefret ederek bozuk paralardan mümkün olduğu kadar çabuk kurtulmaya çalışsa da bozuk paraları kesinlikle hafife almamalısınız. Çantanıza atıp unuttuğunuz her madeni para normalde paranızın geri kalanıyla ödeyeceğiniz harika bir fincan kahveyi ya da bir atıştırmalığı size satın alabilir. Para üstlerini saklamaya başlayın ve günlük harcamalarınızın nasıl hızlıca azaldığını görün. 6 numara. Eşyaları onarmak. Ne zaman bir şey kırılsa doğal içgüdümüz onu yenisiyle değiştirmektir. Oysaki çoğu zaman bu şey çabucak ve kolayca onarılabilirdir. Bir sürü milyoner de böyle düşünüyor ve satın aldıkları bir şeye son nefesine kadar görev vermek gerektiğine inanıyorlar. Aletler ve elektronik cihazlarda bile bu kurala sadık kalıyorlar. Çoğumuz elimizdeki şey daha bozulmadan önce onun en son modelini almak istiyorken sahiden varlıklı olan insanlar onarabileceklerini onarıyorlar. Dahası yapmanız gerekmediği halde neden daha fazla çöp üretesiniz ki? Bu sayede ekolojik ayak izlerinizi de azaltabilirsiniz. 7 numara. Kişisel gelişime para harcamak. Para biriktirmenin sefalet çekmek olduğunu kim söylemiş? Bu sorunu tamamen farklı bir açıdan ele alabilirsiniz. Mesela başka bir çift ayakkabı daha alacağınıza paranızı sizi daha iyi yapabilecek şeylere harcayın. NerdWallet'ta kişisel finans uzmanı olan Kimberly Palmer, bunu yapmanız ve kendinize yeni bir dizüstü bilgisayar, güvenli bir araba veya size yeni kapıları açabilecek başka bir şey satın almaktan korkmamanızı tavsiye ediyor. Bu tür harcamalar sizi iş alanınızda gelişmeye teşvik eder ve haliyle uzun vadede daha fazla para kazanmanıza yardımcı olurlar. 8 numara. Zaman kazandıran hizmetlere yatırım yapmak. Halihazırda etkili bir şekilde savurganlık yapma konusundayken Business Insider'a göre zenginler de onlara zaman kazandıran hizmetlere para harcamaya tereddüt etmiyorlar. Sizi varlığa ulaştırabilecek milyoner düşünce yapısı basittir. Zaman paradır. Nokta. Market alışverişinizi eve getirtmek, çamaşırhane hizmetlerini kullanmak veya işe yakın yaşamak için görece pahalı bir yer kiralamak zamandan bol bol tasarruf etmenizi sağlar. Bu da cüzdanınızdaki paraya tekabül eder. O fazladan zamanı zanaatınızda daha iyi olmaya, yeni ilginç projelere başlamaya ve daha yenilikçi fikirler hakkında beyin fırtınası yapmaya kullanabilirsiniz. Seçenekleriniz sınırsız. 9 numara. Hobilerinize para yatırmak. Hayattaki en önemli şeylerden biri yaptığınız şeyi sevmektir. Milyonerlerin yaşamını bu çok önemli olan gerçek yönetir. Kendilerini mutlu eden şeyleri satın alırlar ve bu mutluluğu işlerindeki parlak fikirlerin yakıtı olarak kullanırlar. O yüzden çalmayı öğrenme konusunda tutkuluysanız gitar almaktan veya fotoğrafçılığa başlamak istiyorsanız iyi bir kameraya para harcamaktan kendinizi alıkoymayın. Bu hobiler hayatınızı tamamlarlar ve iş için size daha çok enerji verirler. Yeter ki kazancınızın buna uygun olduğundan emin olun. Hadi bakalım. 10 numara. Yeni deneyimlere para harcamak.
Çoğu milyonerin oldukça renkli hayatları vardır ve bunların hepsi yalnızca iyi fikirlere değil, aynı zamanda yeni deneyimlere de para harcadıkları için mümkündür. İyi de olsa, kötü de olsa her deneyim gerçek becerilerimizi ve yeteneklerimizi görmemizi sağlayarak bize önemli bir ders verir ve ufkumuzu genişletir. O yüzden konfor alanınızın dışına çıkmaktan korkmayın. Paraşütle atlamayı, bilmediğiniz bir ülkeye seyahat etmeyi veya her zaman hayata geçirmek istediğiniz kendi projenizi başlatmayı deneyin. Bu deneyimler sizi güçlendirip en güçlü taraflarınızı ve zayıflıklarınızı ortaya çıkarır. Dolayısıyla bu da sizi finansal başarı yoluna sokar. 11 numara. 24 saat kuralına uymak. İster bir milyoner olun, ister ay başından ay başına güçlükle geçiniyor olun. 24 saat kuralı herkesin işine yarar. Diyelim ki alışverişe çıktınız ve gelmiş geçmiş en harika dekoratif sanat eserini gördünüz. Tabii ki onu hemen orada satın almak için karşı konulmaz bir istek duyabilirsiniz. Ancak bunu yapmak yerine evinize dönün ve 24 saat geçmesini bekleyin. İnanın bana, bunu ilk yaptığınızda bu ani arzunun nasıl da çabucak geçtiğine şaşıracaksınız. Bu küçük numara sayesinde bu şeye gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını veya bunun o ertesi gün unutacağınız harcama güdülerinden biri olup olmadığını anlayabilirsiniz. Çoğu zaman da ikinci şık söz konusudur. 12 numara. 50/30/20 yöntemi. Elbette bütçelemeden bahsetmeden tasarruf etmek hakkında konuşamayız. Milyonerlerin her gördükleri şeye öylece sonsuz paralar harcadığını mı sanıyorsunuz? Durum elbette öyle değil. Onun yerine harcamalarını düzenlemelerini sağlayan çok basit bir 50-30-20 bütçeleme yöntemini kullanırlar. Siz de nihayet biraz para biriktirmeye başlamak istiyorsanız gelirinizi şu şekilde bölmeyi deneyin. Gelirinizin %50'sini kira, faturalar, market ve benzeri gibi temel yaşam giderlerine, %30'unu eğlence, alışveriş, hobiler ve sizi mutlu eden diğer şeyler gibi kişisel şeyler için kullanın. Geri kalan %20'sini de doğruca birikim hesabınıza yatırın. Böylece hem kendiniz için para harcayabilir hem de tatile çıkmaya veya daha sonra bir şeylere yatırım yapmaya yetecek kadar para biriktirirsiniz. Bence plan budur. Sizin de para biriktirme taktikleriniz var mı? Onları yorumlarda paylaşın. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone ol düğmesini tıklayıp hayata olumlu bakmayı unutmayın.